Socal, bundan sonra bütün şirket benim. Marat Agnihotri'nin.
Sahi mi?
Bunu kutlamak gerek değil mi?
Neyi kutluyorsunuz?
Seni seviyorum Ashta. Bugün evde yalnızız. Sadece sen ve ben.
Hadi kaldırın kaldırın.
Hadi,
hadi.
Neden herkes koşuşturmaya başladı?
Çünkü bak, zabıtalar geldi.
Şunlara bak da eğlen biraz. Birazdan Ashta öyle bir şey yaşayacak ki izlerken çok eğleneceksin.
Hadi tamam, toplayalım şunları.
Tamam, bu taraftan.
Hadi.
Tamam, siz şu tarafa geçin hadi.
Ruhsatınız nerede?
Bizim ruhsatımız yok.
Anahtarı verin.
Lütfen beyefendi, burayı açmak için çok çalıştık. Lütfen yapmayın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.